Merhabalar, ben Doktor Diyetisyen Çağatay Demir, Yataş Uyku Kurulu üyesiyim. Bugünkü konumuz bağırsak sağlığı ve uyku ilişkisi. Öncelikle isterseniz bağırsak sağlığı ile ilgili birazcık konuşalım. Biliyorsunuz son dönemlerde bağırsaklarımıza ikinci beynimiz olarak adlandırıyoruz. Aslına bakarsanız ikinci beynimiz kelimesini bence son derece hak eden bir organ bağırsak sistemi. Peki neden ikinci beynimiz deniyor ve hani bunun aslında önemini size anlatmak istiyorum. Bir kere bağırsak sistemi çok fazla sayıda sinir hücresinden oluşuyor. Tıpkı beyin gibi. Dolayısıyla aslında bu nedenle bağırsak sistemine bir hani ikinci beynimiz kelimesini aslında atfetmek çok da yanlış değil. Bununla beraber bağırsaklarımızda birçok hormonlar salgılanıyor. Bu da yine tıpkı beyin gibi ikinci beynimiz kelimesini aslında hak eden bir durum. Peki bağırsaklarda neler oluyor? Öncelikle biz gıdaları tüketiyoruz. Ağızda sindirim başlıyor. Tükürükle beraber parçalanıyor ve tabii ki bir de mekanik parçalama var. Sonrasında biz o gıdaları yutuyoruz. Midede şöyle birazcık hidroklorik asitle, yani çok ciddi anlamda asidik bir ortamda o gıdalar midenin bir duvarından diğer duvarına adeta böyle çarparak böyle krem kıvamına getiriliyor ve oradan aslında bağırsaklara geçiyor. Bağırsaklarda peki ne oluyor? Biz o içeriğin işimize yarayanları vücudun içine çekiyoruz. Yani aslında kan dolaşımına çekiyoruz. İşimize yaramayanları da ne yapıyoruz? Dışkılıyoruz. Her gün bağırsaklardan litrelerce sıvı emiliyor. Proteinler, karbonhidratlar, yağlar gibi makro besin öğeleri emiliyor. Bununla beraber vitamin ve mineraller gibi mikro besin öğeleri de emiliyor. Bu emilim bağırsak sisteminde bulunan aslında villuslar aracılığıyla gerçekleştiriliyor. Bağırsakların yüzeyini böyle bir evlerinizde kullandığınız havluya benzetebilirsiniz. Havlunun nasıl böyle kılsı bir yapısı vardır. Aslında villus da uzun ince kıl demek. Dolayısıyla yüzey alanını genişletmek adına bağırsaklarda böyle anatomik bir düzenleme var. Çünkü ne kadar yüzey alanı geniş olursa o kadar emilim faaliyetleri de güzel ve etkili oluyor. Aslında böyle söyleyebiliriz. Şimdi bazı durumlar bağırsak sağlığını etkiliyor. Bunlardan bir tanesi beslenme düzenimiz, kullandığımız ilaçlar, yaşadığımız çevre. Çünkü baktığımızda bağırsaklarda sayıca bizim kendimize ait hücrelerden 1.3 kat daha fazla sayıda bir takım mikroorganizmalar var. Aslında biz buna bağırsak mikrobiyotası diyoruz. Yani o bölgede yaşayan bakteriler, virüsler, algler, mantarlar, mayalar vesaire bunların hepsi bağırsak mikrobiyotası olarak adlandırılıyor. Ve bu mikrobiyota tıpkı parmak izimiz gibi kişiye özgü bir yapıda. Yani orada yaşayan bakterilerin türü, sayısı, çeşitliliği kişiden kişiye değişkenlik gösteriyor. Hatta orada bulunan bakterilerin Türü, sayısı ve çeşitliliği bir takım hastalıklarla da ciddi anlamda ilişki içinde olduğu son yapılan çalışmalarda ortaya kondu. Bunlar arasında elbette kanser de var ama kalp damar hastalıkları, diyabet ve baktığımızda birçok psikiyatrik hastalıkla da ilişkili olduğunu biliyoruz. Peki bağırsak floramızın, mikrobiyotamızın sağlıklı olması için neler yapmamız lazım? Bir kere doğru, yeterli ve dengeli beslenmemiz lazım. Yani yüksek lifli, çünkü lif dediğimiz gıdalar karbonhidratlarda bulunan, özellikle meyve ve sebzelerde, tam tahıllı ürünlerde bulunan bir takım öğelerdir ve biz bu lifleri kendimiz sindiremeyiz ancak kalın bağırsağımızda bulunan işte bu bakteriler bu lifleri fermente ederler ve kısa zincirli yağ asitleri ortaya çıkartırlar. Bu kısa zincirli yağ asitleri de bağırsak duvarını gerçekten besleyen bir ve oraya destekleyen bir etki gösterir. Dolayısıyla bol lifli beslenmek önemli. Şeker tüketimini azaltmamız gerekiyor. Çünkü şeker bağırsaklarda bulunan kötü bakterilerin sayıca artmasına neden oluyor ki biz bu duruma disbiyozis diyoruz. Yani kötü bakterilerin bağırsakta hakim hale gelmesi hiç arzu ettiğimiz bir şey değil ve bunun da adı disbiyozis. Bununla beraber gereksiz antibiyotik kullanımından kaçınmak lazım. Antibiyotik hiç şüphesiz tıp dünyasının bulduğu çok önemli ilaçlardan, hayat kurtaran, hayatı uzatan ilaçlardan bir tanesi ama gereksiz kullanımı maalesef bağırsak florasını ve bağırsaktaki bakterilerin sayısını ve çeşitliliğini ciddi anlamda azaltıyor. Bununla beraber yaşadığımız çevre de etkili. Evimize hayvan besleyip beslemememiz etkili. Bunun gibi durumlar bağırsak florasını etkiliyor. Peki gelelim uyku düzenine. Yapılan çalışmalar uyku kalitesiyle, uyku süresiyle bir takım bağırsak hastalıklarını ilişkilendirmiş. Örneğin kolorektal kanserle ilgili bir araştırma yapılmış. Görülmüş ki az uyuyan kişilerde kolorektal kanser gelişme ihtimali daha fazla bulunmuş. Mesela ülserle ilgili, peptik ülserle ilgili bir çalışma yapılmış. Vardiyalı çalışan kişilerde bu ülser türleri daha sık görülmüş. Bunun nedeni de düzensiz uyku, sağlıksız beslenme ve stresli yaşam olduğu ileri sürülmüş. Dolayısıyla aslında görüyoruz ki bu çalışmalardan uyku düzeni ve bir takım bağırsak hastalıkları arasında ciddi ve yoğun bir ilişki var. Dolayısıyla sağlıklı bir sindirim sistemi için ne yapmamız gerekiyor? Saydığım faktörler, biraz önce saydığım faktörlerle beraber düzenli ve kaliteli ve yeterli sürede uyku uyumaya oldukça önem vermek gerekiyor. Bu videonun da sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.